Kedi bak. Kanatları açık bekliyor.
Hello İsmail Düğ Bey.
Merhabalar.
<laughs> Ne yaptık biraz anlat bakalım.
Çıktık Ağva'ya geldik. Dolaştık, gezdik, yürüyüş yaptık.
Evet. Ağva'da tatlı bir yermiş. Onu görmüş olduk.
Evet.
Şimdi dönüyoruz. Ee, iki gündür animasyonlara sardık. Dün Yukarı Bak izledik. Bugün de İnanılmaz Aile'yi izledik. Birazcık animasyonlarla ilgili konuşalım diye düşündük. Ne diyorsunuz? Sence Up mı daha güzeldi, İnanılmaz Aile mi?
Ya farklı filmler ya. Bilmiyorum.
<laughs> Evet, tarz olarak farklı.
İnanılmaz aile kötü demek gelmiyor içimden.
Yok, kötü değil bence de ama Up daha güzeldi bence.
Tabii tabii bence de öyle.
Hangisinden bahsetmek istersin?
Vallahi siz başlayın.
Tamam. Ben Up'la başlayayım o zaman. Önce onu izledik zaten. Ben bayağı unutmuşum o filmi. Birkaç bir şey hatırlıyordum sadece. Bir de o baştaki üzüntülü kısmı daha uzun hatırlıyordum. Ama öyle değilmiş filmde.
Evet ben de öyle. Hiç hatırlamıyordum ben de.
Evet, o kısmına odaklanmışım yani birazcık herhalde. Ama gerçekten çok güzel bir hikayeydi ya.
Evet evet inanılmaz iyiydi ya.
Evet. Çok umut verici bir hikayeydi yani bence. Ve böyle yaşlı bir insanın hayata dönmesini izlemek güzel bir şey ya.
Çok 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 iyiydi.
Çok güzeldi. Konusundan da birazcık bahsedelim bilmeyen varsa diye. Ee, yaşlı bir amcamız var. İşte çocukluğundan başlayarak ilerliyor hikaye. Böyle çok gezgin birisi, işte seviyor macera, maceraperest birisi yani. Ve böyle bir şelale var gitmek istediği. Neydi şelalenin adı?
Cennet Şelalesi mi?
Cennet Şelalesi, aynen. Oraya gitmek istiyor ve sonrasında e, yine aynı o küçük yaşlarındayken bir kızla tanışıyor. O kızın da hayali o falan. Oradan sonra işte aşık oluyorlar, evleniyorlar falan filan ama e, bir türlü o dedikleri yere gidemiyorlar. E, farklı farklı olaylar çıkıyor ortaya sürekli falan. Sonra maalesef eşini kaybediyor adam. Sonra da işte hayatını aslında devam ederken çok da mutlu değil zaten genel olarak. Artık huzurevine yerleştirilmek istiyor.
Evet.
devlet onu.
Çünkü çevresindeki tüm arsalar satılıyor onların tatlı evinin olduğu dışında. Hepsine rezidanslar dikiliyor dev dev ve hepsinin ortasında tek bir küçük ev sırıtıyor zaten. Adamın açığını kolluyorlar yani çıkartmak için.
Evet.
Ee, o da bir şekilde maalesef açık veriyor. Ee, orada çalışanlardan birinin dikkatsizliği sonucu o eşiyle e, güle güle el emeği yaptıkları posta kutusu hasar görünce kendini kaybediyor. Vuruyor adama.
Evet.
Bu sefer dava açılıyor. Tamam artık bunadın sen, artık git huzur evine gibi bir noktaya varıyor iş.
Sonra ama adam işte pes etmeyip şelaleye gitmeye karar veriyor. Ve böyle e, evine bir sürü balon bağlıyor. Sonra da evi işte uçup oraya gitmeye çalışıyor. E, yanına da küçük bir izci çocuk e, fark ettirmeden girmiş evin verandasında <laughs> bekliyor. <laughs> Çok tatlı bir karakterdi.
Çok iyi. <laughs>
Onunla zaten uğraşırken hayatı aslında tekrar sevmeyi öğreniyor bence.
Tabii.
Çok güzel bir maceraydı yani. Çok güzeldi cidden. Ve bilmiyorum, evi uçurma fikri de çok güzeldi.
Evet.
Hem böyle gerçekten bir çocuğun da bence beynini uçurur yani, böyle oha der çocuk. Hem de bir ay bu nasıl bir yol ya?
<laughs> Biraz hareketli bir yol oldu.
Hem de ee, ay bu nasıl bir açı ya? Dur şey yapalım. Ha. <laughs> Hem de bir yetişkin için de çok iyi bence.
Tabii tabii.
Öyle. Onu bayağı beğendik yani. Tekrar izlemek iyi oldu.
Ya evet, estetiği falan müthişti.
Evet.
Fikir çok tatlıydı zaten.
Evet, çok güzeldi.
Karakter muazzamdı. Seslendirme de çok iyiydi yine.
Evet ya, karakter çok iyiydi. Yaşlı karakter de çok iyiydi. Çocuk da çok tatlıydı.
<laughs> Kuş da çok iyi.
Köpek falan. Hepsi çok iyiydi.
<laughs> Evet, hepsi müthişti valla.
Evet. Gerçekten çok güzeldi.
Çok karakteristik ama anlattığı şey çok çok büyüktü ya bence. Çok güzel bir hikaye anlattı yani.
Evet, bence de.
İnsan böyle çıkası geldi yani izleyince.
Evet evet gerçekten. Bugün işte inanılmaz aileden sonra da öyle oldu zaten. Yani böyle animasyon dünyasına girince böyle bir dışarı çıkma isteğiyle doldum ben. Sonra da zaten kendimizi yola attık. <laughs> Öyle inanılmaz aileyi de sen anlat bize. Sen daha hakimsin.
Ya onu valla on bin kere izlemişimdir herhalde. Ee, Evdekiler de on bin kere izlemiştir benle. Ee, şey açısından çok keyifliydi bence. Şimdi yetiş ya bu Pixar animasyonlarının yetişkinlere de eğlenceli olduğu kısımlar gerçekten bariz yani. Ee, kavgaları falan <laughs> muazzamdı çiftin.
Evet ya, çift aile çok iyiydi cidden ya.
Aşırı eğlendim. <laughs> Onda da konu aslında yani biliyordur herkes zaten de.
Yine anlat olsun.
Ee, bir şekilde süper kahraman yasası çıkıyor. Bu aynı çizgi romanlarda Civil War'un hikayesi de böyle başlar Marvel evreninde. E artık yani dışarıya verdikleri hasardan dolayı davalar bilmem neler, hukuk işin içine girdi mi yozlaşmış hukuk. Bu sefer e, can kurtarmak değil kamu malına zarar mı değil mi bilmem neye varmış iş. O yüzden yasaklanmış.
E, evlilik bu sefer çökmüş. Çünkü istediklerini yapamıyor kimse.
Evet, aynen. Süper kahramanlar normal bir hayat yaşamaya zorlanıyor aslında.
Evet.
Ve adam da dünyanın en sıkıcı işini yapıyor. Ee, muhasebeci gibi bir şey.
<laughs> Bir sigortacı.
Yok, sigortacı. Ee, hani sürekli birilerine yardım etmeye çalışıyor ama sigorta şirketinin müdürü de hani asla para vermek istemiyor falan. Aynı zamanda da işte eşi de çocuklarla ilgileniyor. Hepsi yani berbat bir haldeler aslında aile olarak. Ee, sonra ne oluyor peki?
Sonra bu adamın orta yaş bunalımıyla şeyi birleştiriyor. Kahraman olma isteğini. Ve e, kötümüz bizimkini yavaş yavaş oyuna getirip ailesinden uzaklaştırıyor. Herkes geri kahraman olmak zorunda kalıyor sonunda.
Evet.
Ama şey çok güzel bence. Aksiyonu falan müthiş. Up'ta da aksiyon çok iyiydi. Up'ta da böyle tam Indiana Jones aksiyonu vardı.
Evet.
Zeppelin'de kapışıyorlar. Bir yandan balonla ev elinde bağlı.
Evet ya, çok fazla olay oluyordu.
Evet.
Hatta sen zaten şey dedin ya, şelaleye geldiler ne olacak dedim ve daha filmin bir saati vardı ve ne kadar fazla şey oldu, değil mi?
Evet. Gerçekten oradaki hedefe otuz dakikada varması çok iyiydi o filmin ya. Çünkü kafamızdan sildi onu yani.
Bence de. Evet.
Şey çok klasik olurdu çünkü hani çocukla e, o kuşa köpeğe mi bakacak yoksa hayalini mi seçecek bunalımına sokmadığı için.
Evet evet.
Şak diye hayaline ulaştı ama tamam olay bu değilmiş deyip devam etti.
Evet.
Çünkü şey o son dakika o seçimi yaptırsa arabalar gibi olurdu. Yani piston kupası almak mı? O kenarda e, Hudson Hornet'in gençliği gibi parçalanan arabayı da bitiş çizgisinden geçirmek mi gibi olurdu. Zaten onun filmi var yani. Bak horozlar var kenarda.
Evet.
<laughs> Ee, neyse bunda da valla estetik çok iyi, müzikler müthiş.
Evet ya, çok güzeldi aksiyonu bunun da bence.
Evet yani nefessiz izlettiriyor. Bir de ben bunu e, bin kere izledim cidden ve yani her seferinde izlettiriyor başından sonuna.
Evet. Çok tatlıydı karakterler falan.
Evet.
Ve özel güçleri falan da çok güzeldi bence.
Tabii tabii çok e, klasik ya. Gerçek bir klasik yani. E, Pixar animasyonları içinde de gayet bence yeri var ya. Yani
Bayağı var ya Pixar'ın bir şeyleri ama cidden. Bu şey de Up da Pixar'ın da.
evet tabii. Ama bu inanılmaz aile de onların arasında çok güzel bir yerde ya bende.
Şaka gibi ya. Evet, tarz olarak da farklı. Ben ama İnanılmaz Aile'yi mesela çocukken izlemedim.
Oha.
Büyüdüğümde izledim direkt yani hiç hiç yoktum onda.
Biraz o bizim küçüklüğümüzde cinsiyet şeyi de vardı ya.
Hmm.
Belki oradan elenmiştir. Oyuncak hikayesi daha her cinsiyete hitap ediyor mesela.
Daha çok şey mi diyorsun? Hmm.
Nemo öyle. E, ama inanılmaz aile bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Süper kahraman kapağı görsen.
İnanılmaz Aile'nin ben ama gözüme çarptığını da hatırlamıyorum.
Oha anladım.
Hiç fark etmemiş bile olabilirim. Peki sıradaki filmimiz ne olsun sence? Ay, kamerayı çevirdik yanlışlıkla. Bir daha çevirelim bakalım. <laughs> Heh.
<laughs>
Sıradaki animasyonumuz ne olsun sence?
Sıradaki animasyonumuz ne olsun?
Şöyle diyor bu arada. <laughs> Yanlış.
Ee, yok yok ya Şile'ye gidelim ki bir mola verelim.
Öyle mi? Tamam. Ee,
Bilmem, Buz Devri bire bir dönülebilir.
Buz Devri olabilir ya. Çok uzun zaman oldu ben onu izlemeyeli.
Benim de çok zaman oldu. Onun şey ikincisi üçüncüsü tırt diye hatırlıyorum ben.
Ben iki, üçü hiç hatırlamıyorum ama ay Buz Devri bir çok mantıklı bu arada, olabilir.
Onları da çok izledim de bir efsane. Onun biri efsane. Shrek'in iki ile üçü izleyebiliriz. Ben onları çocukluğumdan beri hiç izlemedim bile.
Şirek'i ben herhalde ezberledim artık.
Ben devam filmleri hiç yok bende onun.
Olabilir ama izlerim ben. Aslında Shrek iki güzel bence. Shrek Fiona'nın ailesiyle tanışmaya gidiyor.
Hmm, tabii şehre gidiyor değil mi?
Evet, ay çok güzel, o da izlenir.
Tabii tabii o da güzel. Onun PlayStation ikide oyunu vardı, ben de bayılmıştım.
Yuh ya.
Şey, e, arabaların iki üçüne falan devam etmedik ama
Evet, o da olabilir.
bir ara bakılabilir. İlki çok iyi ama onun da asıl. Bunların çoğunun birincisi asıl çok iyi ya bence. İnanılmaz Aile'de de öyle.
Evet tabii ya, Shrek'in de birinci filmi muhteşem ya.
Arabalarda da, Buz Devri'nde de. Tabii. Ee, senin aklına gelen var mı?
Hmm, hiç gelmedi şu an benim.
Şu kaydettiğimiz inekli tavukluları izleyebiliriz.
Aa evet, kahraman inek falan, tavuklar firarda.
Tavuklar Firarda falan. Onlara bakılabilir.
Evet. Bakalım bu, bu şeyde, tatilde bunlar izlenebilir gibi duruyor.
Evet.
Bu virajlardan kamera açımız gidip duruyor. O yüzden kapatıyorum artık.
Bir yolu da çek bence.
Evet, yol çok güzel bu arada.
Gittiğimiz yolu da bir görsünler.
Sonbahar gelmiş gibi buraya.
Evet.
Çok güzel ya.
Tam McQueen'le Selin'in gezdiği yerler.
<laughs> Gerçekten.